Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size NanoVna kalibrasyonunu ve SWR ölçümünü göstereceğim. Arkadaşlar, kalibrasyonu geçmeden önce 3 tane konnektörümüz var. Bunları tanıtmak istiyorum. Birincisi open konnektörü, sarı renkli, ucu iğnesiz olan konnektör arkadaşlar. Bu kalibrasyonun birinci aşamasında kullanacağımız konnektör. Diğeri yine sarı renkli ama ucu iğneli olan konnektör. Bunu da kalibrasyonun ikinci aşamasında kullanıyoruz arkadaşlar. Short isimli konnektör. Üçüncüsü ise paslanmaz çelik rengindeki, metalik renkteki ucu iğneli olan load konnektörü. Bu konnektörü de kalibrasyonun üçüncü aşamasında kullanarak cihazımıza istenilen frekansta kalibrasyonunu yapacağız. Daha sonra da SWR ölçümüne geçeceğiz arkadaşlar. Evet, cihazımızı açtık arkadaşlar. Ekrana bir kez tıkladığımızda sağ tarafta menü öğeleri geliyor arkadaşlar. Burada ilk önce Stimulus isimli menü öğesine tıklıyoruz. Burada başlangıç ve bitiş frekanslarını seçiyoruz arkadaşlar. Start'a tıklayarak başlangıç frekansımızı giriyoruz. Örneğin UHF'de ölçüm yapacaksak 420 MHz şeklinde bir başlangıç değeri girebiliriz. Bitiş değerinde stop kısmından 450 MHz şeklinde bir değer girerek belirleyebiliriz arkadaşlar. Bu değerleri girdikten sonra back tuşuyla geri geliyoruz ve ekrandaki Cal yazan butona tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan en üstteki Calibrate'e tıklıyoruz ve kalibrasyon işlemimizi başlatacağız. Kalibrasyon işlemini cihazımızın port 1 kısmından yapıyoruz. Port 1'e sırasıyla open, short ve load konnektörlerimizi takarak kalibrasyon işlemi gerçekleştireceğiz. Önce open konnektörümüzü takıyoruz. Taktıktan sonra ekrandaki Open'a tıklıyoruz arkadaşlar. Ve renginin değişmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi rengi değişti, siyaha döndü. Daha sonra bu konnektörümüzü çıkartıyoruz. Short konnektörümüzü takıyoruz. Ekrandaki short menüsüne tıklıyoruz. Evet, bunun da rengi değişti. Bunu da çıkartıyoruz. Ve load konnektörümüzü takıyoruz.
Load'a da tıkladık arkadaşlar. Renginin değişmesini bekliyoruz. Daha sonra bunu da çıkartıyoruz. Ve Done'a tıklıyoruz. Burada arkadaşlar, Save 0'dan başlayarak kaydedeceğimiz hafıza menüleri var. Bu kalibrasyonumuzu Save 0'a kaydediyorum ben. Şimdi çağırdığımda buradan back tuşuyla geri geliyorum. Recall butonuna tıklıyorum. Ve Recall 0'dan kaydettiğim kalibrasyonu çağırıyorum. SWR ölçümünü yapalım arkadaşlar. Şu an elimde bir tane Yaesu anteni var. Bunu takıyorum port 1'e. Taktıktan sonra tekrar ekrana tıklıyorum. Display'dan, pardon, Display'dan formata geliyorum ve SWR'ye tıklıyorum arkadaşlar. Şu an ekranda <clears throat> SWR değerini gösteriyor. Yukarıdaki tuşlardan ilerleyerek frekansı istediğim frekansa getiriyorum. Şu an 433'lerde SWR değeri gördüğünüz gibi 2 küsürlerde okunuyor arkadaşlar. İlerledikçe frekansta SWR değeri de değişiyor. Bu şekilde SWR ölçümünü de yapıyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize 73.